T R T ekranlarında yayınlanan Teşkilat dizisinde Mete karakterine hayat veren Mesut Akusta, dizinin yeni sezonu için ailesi ile birlikte Ankara'ya gitti. Ankara'daki evinde beyin kanaması geçiren Akusta, hastaneye kaldırıldı. Ameliyata alınan ve üç saat ameliyatta kalan Akusta'nın tedavisine yoğun bakımda devam edildi. Oyuncunun son durumuna ilişkin ise eşi Şafak Özbir bir paylaşım yaparak kendisine geldiğini duyurdu. Özbir paylaşımında, "Gerçekten deli. İnsan kendine gelir gelmez senaryomu okumak ister. Allah'a kaç kez şükretsem yeter bilemem ama, seni bize ailenin, evladının, sevenlerinin duası, yaşama bağlılığın ve işine olan aşkın geri getirdi. Allah'ım bir daha yaşatmasın ve kim varsa şifasını versin," dedi. Bu sözlerin ardından yeni bir paylaşım daha geldi. Son paylaşımı herkesin yüzünü güldürdü. Sosyal medya hesabından Mesut Akusta'nın hastanedeki fotoğrafını paylaşan eşi Şafak Özbir, "Mucizelere inanır mısınız?" dedi. Şafak Özbir'in eşiyle paylaşımına beğeni ve geçmiş olsun yorumları yağdı. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test.